Merhaba arkadaşlar, bu denemenin sorularını da beraber cevaplayacağız. İlk olarak 41. soruya bakıyoruz. 41. soruda metni okuyup soruyu da ona göre cevaplamamız isteniyor. Metne baktığımızda Ken arkadaşlarıyla daima tartışır, onlarla iyi anlaşmaz, onların ihtiyacı olduğunda onları asla desteklemez, her zaman yalan söyler ve arkadaşlarının sırlarını saklamaz, arkadaşları ona hiç güvenmezler. Aynı zamanda o diğerlerini de önemsemez. Bu yüzden de arkadaşları onunla vakit geçirmeyi sevmezler ifadelerini görüyoruz. Soruya baktığımızda Ken'in arkadaşları onu sevmez çünkü onu sevmemelerini gerektirecek negatif bir ifade bulmamız gerekiyor. C seçeneğine baktığımızda he always shares their secrets with others. Onların sırlarını başkalarıyla paylaşır seçeneği bu yüzden negatif anlam taşıdığı için doğru cevaptır. 42. soruya baktığımızda 3 tane sınıf arkadaşı görüyoruz ve okuldan sonra birlikte ne yapmak istediklerini bulacağız. Konuşma balonunu okuduğumuzda My favorite daily activity is reading books. Benim favori aktivitem kitap okumak, aynı zamanda yüzmeyi ve bisiklet sürmeyi de severim dediğini görüyoruz. Lucy'ye baktığımızda ben evde egzersizler yapmayı ve köpeğimi yürüyüşe götürmeyi severim. Bilim kurgu kitapları okumayı da severim dediğini görüyoruz. Linda'nın konuşma balonuna baktığımızda ben konserlere gitmeyi ve dedektif kitapları okumayı seviyorum. Aynı zamanda televizyon izlemeyi de seviyorum dediğini görüyoruz. Sorumuzda hepsi için uygun olan aktivitenin hangisi olduğu soruluyor. Üç kişinin de kitaplarla ilgilendiğini görüyoruz. Bu yüzden going to a book fair, bir kitap fuarına gitme anlamına gelen A seçeneği hepsi için ortak olduğu için doğru cevaptır. 43. soruya baktığımızda seçeneklerden hangisinin Diana'nın tatilde ilk yapacağı şey olacağı sorulmaktadır. Yukarıda metne baktığımızda First, I am going to go camping in Fethiye with my friends from the school because I like sleeping in tents near the lake and learning about the nature dediğini görüyoruz. İlk olarak yapmak istediği şey arkadaşlarıyla Fethiye'de bir kampa gitmektir. Bu nedenle seçeneklere baktığımızda kamp fotoğrafını B şıkkında görüyoruz. Doğru cevabımız da B seçeneği bu yüzden. 44. soruda aşağıdaki sorulardan hangisinin Hillary'nin Diego'ya sormadığı sorulmuştur. Diyaloğa baktığımızda Hillary "Hi Diego" deyip bir soru sorar. Diego da ben Amerikan mutfağını tercih ediyorum der. Bu yüzden buraya gelebilecek sorumuz Which cuisine do you prefer? Hangi mutfağı tercih edersin olmalı. A seçeneğini buraya yerleştiriyoruz. Diyaloğa devam ettiğimizde really great deyip Hillary'nin bir soru daha sorduğunu ve Diego'nun da buna it is steak dediğini görüyoruz. Bu yüzden burada bir What's your favorite meal? Yani hangi yemeği seversin anlamına gelen seçeneği koymalıyız ki o da steak, et severim demeli. Son soruya baktığımızda da Diego'nun verdiği cevap I like it grilled and with spicy sauces. Ben onu ızgara olarak ve baharatlı soslarla seviyorum. O zaman onu nasıl seversin anlamına gelen D seçeneğini de buraya yerleştiriyoruz. Bu durumda B seçeneğini hiçbir yere koyamadığımız için doğru cevabımız B seçeneği. 45. soruda aşağıdaki soruyu yine tabloya göre doldurmamız isteniyor. Soruda şunu istiyor bizden. Metinde hangisiyle ilgili bir bilgi yoktur? Metne baktığımızda Akşamları ben ödevlerimi yaparım. Aynı zamanda müzik de dinlerim. Ben halk müziğini seviyorum. Ve dürüst olmak gerekirse ben asla rap müzik dinlemiyorum. Ona katlanamıyorum. Bence o dayanılmaz. Asla televizyon seyretmem. Sinemaya gitmeyi tercih ederim. Komedi filmlerine çok düşkünümdür. Bence onlar çok eğlenceli. Bazen de kitap okurum. Favori kitap türüm de gotik kitaplardır. Bana göre gotik kitaplar etkileyicidir dediğini görüyoruz. Şimdi seçeneklere baktığımızda Robert'ın en sevdiği müzik türünü görebiliyoruz. Komedi filmleri hakkında ne düşündüğünü görebiliyoruz. Ne tür kitaplar okuduğunu da görebiliyoruz. Ama televizyon izlemekle ilgili çok bir bilgi olmadığı için doğru cevabımız D seçeneğidir. 46. soruya baktığımızda kızların ve erkeklerin hangi tür müzikleri seçtiği ile ilgili bir sonuç görüyoruz. Sonuçlara göre seçeneklerden hangisinin doğru olduğu sorulmaktadır. Pembe olan sütunlar kızları, mavi olanlar da erkekleri göstermekte. C seçeneğine baktığımızda erkekler çoğunlukla rock müzik tercih eder dediğini görüyoruz. Rock müzik sütununa baktığımızda evet gerçekten erkeklerin en fazla tercih ettiği türü bu oluyor. 80 kişinin tercih ettiğinden dolayı bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. 47. soruya baktığımızda yukarıdaki konuşmayı en uygun şekilde hangi seçeneğin tamamlayacağı sorulmaktadır. Tina ve Jason arasında geçen diyaloğa baktığımızda Tina Jason'a favori yemeğin nedir diye sorar ve Jason da sebze çorbasını seviyorum diye cevap verir. Tuna onu neden tercih ediyorsun diye sorar. Jason da sevdiği şeyi neden tercih ettiğini söylemeli ve pozitif bir ifade kullanmalı burada. Bu nedenle it is healthy, yani çünkü o sağlıklı anlamına gelen B seçeneği bu diyaloğu tamamlamak için en uygun seçenek olduğu için doğru cevabımız B seçeneğidir. 48. soruya baktığımızda bu tabloda Türkiye'deki 100 gencin en sevdiği yemeklerle ilgili bir tablo görüyoruz ve bu sonuçlara göre hangisinin doğru olduğu sorulmakta. A seçeneğine baktığımızda gençlerin çoğu köfte ve makarna yemeyi seviyorlar diyor. Gençlerin yemek tercihlerindeki sayılarına baktığımızda makarnayı tercih eden genç sayısı 20, köfteyi tercih eden de 45. Evet, ikisi de en çok tercih edilen ilk iki yemekten ikisi olduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir. 49. soruya baktığımızda tarife göre onları iyice çırpmalıyız dediğini görüyoruz ve buna göre devamını tamamlamamız gerekiyor. Tarifi okuduğumuzda bu çırpma işleminden önce ve sonrasında ne olduğuna bakmalı ve ona göre de bir seçenek seçmeliyiz. After putting the milk and rice flour into a large bowl dediğini görüyoruz. Yine metne baktığımızda da bunu yapıyor ve ardından da onların hepsini çok iyi bir şekilde çırpıyor. Bu nedenle sütü, pirinci ve unu geniş bir kaseye koyduktan sonra onları iyice çırpmalı anlamına geldiği için doğru cevabımız D seçeneği.
Son soruya, 50. soruya baktığımızda da tarifteki son adımı hangi resmin gösterdiği sorulmaktadır. Son adıma baktığımızda "Finally turn off the oven and pour the sütlaç into the bowls." Son olarak fırını kapat ve sütlacı da kaselere boşalt, dök dediğini görüyoruz. Bu nedenle resimlerde bu söylediğim cümleye en uygun görsel C seçeneği olduğu için doğru cevabımız C seçeneğidir.